Tanrı'nın ilahi vahyi olmadan da ahlaklı olabilir miyiz? Ahlakımız Tanrı'nın varlığı için bir delil midir?
Bu fırsata sahip olmak bir zevk. Ben ilahi emir teorisine inanıyorum. Bu da şu anlama gelir ki, insanın yaptığı bir şeyi doğru yapan, Tanrı'nın bunu emretmesidir. Ve insanın bir şeyi yapmasını ahlaken yanlış yapan şeyse, Tanrı'nın onu yasaklamasıdır. Benim dini topluluğumda ise iki seçenek vardır. Tanrı'nın varlığı ve ahlak arasındaki birinci düşünce, az önce bahsettiğim ilahi emir kuramıdır. Diğeri ise ahlakı doğaya dayandıran doğal yasa kuramıdır. Ve anladığım kadarıyla İslam'da da bu iki seçenek bulunmaktadır. Ve bu Eşarilik ve Mütezile arasında bir tartışmadır. Teoriler, teoriler. Ama bu konuda uzman olan sensin. Ben İslam konusunda bir uzman değilim. Benim fikrimce ahlakı doğaya dayandırmanın yarattığı problem doğanın iyi ve kötünün karışımı olmasıdır. Mesela doğaya göre ben tatlı ve yağlı besinler yemeyi severim. Ancak bu benim sağlığıma zararlı. Yani bana sağlıklı kalmak istiyorsam dinlememem gereken arzular verilmiş ve mantıken hangi arzularımızı dinleyip hangilerini dinlemeyeceğimizi ayırt etmek için bazı prensiplere ihtiyacımız var. İnancıma göre Tanrı'nın vahiyleri bu iki farklı kavramı ayırt etmek için gereken prensipleri sağlar. Ahlakı topluma dayandırmak, toplum ne derse doğrudur diyerek gerçekleştirmek de doğrudur. Çünkü toplumun bana yapmamı söylediği bazı şeyleri yapmalı ve yapmamamı söylediği bazı şeyleri yapmamalıyım. Mesela herhangi bir ırki önyargıyla bir şeyler yapmamam gerekir ve toplumun bana söylediği yapmam gereken ya da yapmamam gereken şeyleri ayırt etmek için prensiplere ihtiyaç duyarım ve kutsal vahyin bize bu prensipleri sağladığına inanıyorum. Kutsal vahyin de zorlukları var. Size 4 zorluğundan bahsedip hepsine birer cevap vermek istiyorum. Birinci zorluktan bahsedersem, eğer Tanrı'nın her söylediğini doğru kabul edersen, Tanrı emrederse her şeyi yapacakmış, mesela Tanrı emretse bebeklere işkence edebilirmişsin gibi düşünülüyor ve bu inanması zor bir şey. Ve bu fikir Plato tarafından Euthyphro adlı diyaloğunda ortaya atıldı. Bence buna verilmesi gereken cevapsa, Tanrı bize yalnızca iyi şeyleri emreder. Tüm iyi şeyler iyi olmak zorunda değildir. Tanrı neyin iyi olduğunu seçer ve emreder. Bu emirler de bizim görevlerimiz ve sorumluluklarımız olur. İkinci zorluğa gelirsek, ben Birleşik Eyalet'te pluralist bir toplumda yaşıyorum. Bazı insanlar benimle aynı dini görüşe sahip değiller. Bazıları farklı dini görüşler savunuyor, bazıları ise Tanrı'nın varlığına inanmıyor. Eğer Tanrı'nın buyruğuna göre görev ve zorunluluklar belirlenirse, benimle aynı dini görüşte olmayanlar bu emirlerin dışında mı kalır? Bence buna verilebilecek birkaç cevap var. Birincisi, Tanrı'ya inanmıyorsan bile onun buyruklarına uymak zorunda olabilirsin. İkincisi ise bence Tanrı ona inanmayan insanlar için bile ahlaki sorumluluklar yüklemiştir. Yani sırf inanmadığınız için bunlardan muaf sayılmazsınız. Hala özel olmayan, yani genel vahiyler olsalar da sizi kapsayan vahiyler bulunmakta. Üçüncü zorluğa gelirsek, dini inancı olanların inançlarını ahlaki tartışmalarda öne sunmalarının yasaklanması adil değil. Diyelim ki dini inancı olanlara karşı ayrımcılık yapıyorsun ve bu doğru değil. Burada ikinci zorluk devreye giriyor. Üçüncü zorluksa, Tanrı'nın buyruklarına göre neyin doğru, neyin yanlış olduğuna karar vermek. İnsanları, kontrollerini ve kararlarının önemi kaybolmuş, emirleri izleyen küçük çocuklar gibi hissettirdiğinden bahsediliyor. Ve bence buna verilecek cevapsa, aslında bu emirleri duymak ve bunlara uymak çok zor. Emirlere uymak için disiplin ve ömür boyu pratik gerekiyor. Bu yüzden bu emirlere uymak bizi aciz yapmaz. Çünkü bu emirleri duymak ve uygulamak olgunluk gerektiriyor. Zorlukların sonuncusundan bahsedecek olursak, diyelim ki ahlak Tanrı'dan gelir ve dinine yabancı biri gelip neden Tanrı'nın buyruklarına uymak zorundayım diyebilir.
Senin cevabınsa Tanrı bizi yarattığı için minnettar olmamız gerektiğidir. Ama sonrasında farklı biri neden minnettar olalım ki diye sorar. Vereceğin cevap her ne olursa olsun, diğer kişi sana başka bir neden sorusu sorabilir ve bu sonsuza kadar gider. Buna vereceğim cevapsa, Tanrı'nın emirlerine uyulması gerektiği, çünkü Tanrı'nın en yüce olduğu ve en yücenin takip edilmesi gerektiğidir. Bu fazla açıklama gerektiren bir detay değil. Ortada hiç iyi bir neden sorusu yok. Her biri birbirinin devamı. Yani 4 zorluğumuz ve 4 cevabımız var. Bence birkaç dakikam daha var, değil mi? Bunların hepsi Tanrı'nın buyruğuyla alakalı olan ikinci kitabımdan alıntı ve bunlara Ahlaki Boşluk adlı birinci kitabımdan eklemeler yapmak istedim. Ortada bir üçleme oluşturan 3 kitap var ve size birinci kitaptan fikirler veriyorum. Bu fikirlerin özeti ise ahlakın boşluğa benzer bir mimarisi olduğudur. Ortada Tanrı'nın çok zor bir beklentisi vardır, ardındansa doğal kapasitemiz gelir. Ki biz bu kapasiteyle doğarız ama bu ortadaki beklenti için yeterli değildir. Ve bence bu yüzden mutluluğu isteyerek doğarız. Ama ahlak bizden tam tersini ister. Mutluluğu görev ediniriz ki yalnızca bizi mutlu eden şeyleri yapalım ki bu da görev bilincimizle nasıl yaşamamız gerektiğiyle tutarlı olsun. Demem o ki, bu ilk kitabımda Tanrı emreder çünkü bizimle beraber gelen doğal potansiyelimiz yeterli değildir. Bu yüzden bize verdiği emirlerle yardımcı olur. Ve bunu kendi başımıza yapamayız. Gerçekten bize verdiği emirlerdeki gibi yaşamak için Tanrı'nın gönderdiği vahiylere ihtiyaç duyarız. Böylece bize yardım eli uzatmış olur. Farklı şekillerde de yardım eder. Ancak zamanım bittiği için bunları anlatmayacağım. Bu da benim bugünkü fikrim.